Sayın Divan, ilçemizin değerli oda başkanları, siyasi partilerimizin temsilcileri ve başkanları, basınımızın değerli emekçileri, hükümetimizin temsilcileri ve memleketimizin, ülkemizin güzel aydınlık yüzü, İYİ Partili kardeşlerim, hepinizi Cumhuriyet Halk Partisi ilçe başkanı olarak selamlıyorum. Gerçekten ülkenin aydınlık yüzü millet masasıyla daha bir anlam kazandı. Milletin masası gittikçe büyüyor. Büyüdükçe de bir korku salıyor iktidara ve çevresine. Bu öyle anlaşılıyor ki yarışmada devam ediyor ama habire yarışıyorlar, araştırmalar yapılıyor. Ama araştırmalarda makasla açıldıkça iktidar hırçınlaşıyor. Diyor ki işte şunu beraber olalım, bununla beraber olalım. Bir tuğla sökmeye çalışıyorlar. Ama bu tuğla sökülmeyecek. Bunlar herkesin bilgisi olsun. O tuğla sökülürse ayrıca o tuğlaya olur olanlar. Yani bu saatten sonra, çünkü bu milletin masasına millet onay verdi. Çok önemli bir şey. Yani yükselerek birleşmediler. Aşağıda birleşip yukarıya doğru yükseliyorlar. Çok önemli. İktidardan ya da Cumhur İttifakı'ndan farkı buradadır. Ayrıca bu milletin masası sadece 6 partiden ibaret değil. Çevresinde bir yörünge var. O yörünge giderek büyüyor. Nedir bunlar? Türkiye'deki sendikalar, sivil toplum örgütleri, aydın insanlar, basınımızın güzel temsilcileri, sanatçılar, bunların hepsi Millet İttifakı'nı gözlemlemeye başladılar, takip ediyorlar. Hem de destekleyenler var açıkta. Tabii bunlar gece ya da sabaha karşı apar topar alınıp götürülen sanatçılar da oluyor. Ama ne olursa olsun bunu durduramayacaklar çünkü Millet İttifakı yükseliyor, büyüyor ve genişliyor. Şunu söylemek isterim sadece ben değerli kardeşlerime, arkadaşlarıma, kendi partimde de çok söylüyorum. Bir işe emek verirseniz orada kaybetme söz konusu olmaz. Yani emek verdiğiniz zaman kaybetmeyi göze alamazsınız. Hiç kimse göze alamaz. O yüzden birliğimize emek vereceğiz. Bütünlüğümüze emek vereceğiz. Emek vermeden yemek yok. Bahçenize, bostanınıza domates ekersiniz ama ona sadece su ve gübre vermekle olmaz. Ona bir de sevginizi verirsiniz, emeğinizi verirsiniz. Onunla konuşursunuz. O başka bir şey olur o zaman.
O yüzden emek çok önemli bir yüce değerdir. Bunu biz Millet İttifakı'nda görüyoruz. Ve geleceği gerçekten Millet İttifakı bize barışı, dostluğu, dayanışmayı daha çok güçlendirecek ve kesinlikle 2023 seçimlerinde iktidar olacaktır. Programı hazırdır. Görüyorsunuz, inceliyorsunuz. Projeleri hazırdır. 300 günde ya da 500 günde ne yapacakları bellidir. Ben umutluyum. Emek verdiğim için de çok iyi takip ediyorum. Herkesin de buna emek vermesini istiyorum. Saygılar sunuyorum.